Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf özgün yayınları sayfa altmış yedi ve altmış sekizdeki öğrendiklerinizi uygulayınız kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Okul basketbol takımının oyuncularından Ayça'nın maçların birinde iki sayılık atışlarından dokuzu, üç sayılık atışlarından ise beşi basket oldu. Ayça bu maçta takı-, takımına kaç sayı kazandırmıştır diye sorulmuş. Şimdi iki sayılık atışlarından arkadaşlar dokuz tanesi isabet etmiş. O zaman dokuzla iki puan aldığı için, iki sayılık olduğu için her bir atış çarparak toplam puanını, toplam sayıya ulaşacağız. dokuz kere iki on sekiz sayı buradan elde etti. Sonrasında üç sayılık atışlarından da beşi isabet etmiş. beş ile de üçü çarparak buradan aldığı sayıyı hesap edeceğiz. beş kere üç on beş puanda on beş sayıyı da buradan elde etti. Dedi ki toplam kaç sayı elde etmiş? on sekiz ile de on beşi toplarsak toplam elde ettiği sayıya ulaşmış oluruz. sekiz artı beş on üç yapar. on üçün üçü elde var bir. bir, bir daha iki elde eklediğimizde üç yapar. Yani toplamda otuz üç sayı elde etmiş Ayça diyoruz o maç için. Birinci sorumuzun cevabı otuz üç sayı olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Ve ikinci problemimize doğru ilerliyoruz. Buradaki işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemlerini tamamlayabilirler. İkinci sorumuza geçtiğimizde demiş ki Bursa'da üretilen bin dört yüz altmış dört otomobil tırlarla çeşitli illere götürülecektir. Bir tır altı otomobil taşıyabildiğine göre bu iş için kaç tır kullanılacaktır diye sorulmuş. Şimdi üretilen toplam otomobil miktarı bin dört yüz altmış dört. Her tır altı otomobil taşıyabildiği için arkadaşlar bin dört yüz altmış dört otomobili her birisinde altı tane olduğu için altıya bölerek kaç tane tır gerekli bulabiliriz. Yani yapmamız gereken işlem bölme işlemi. Birin içerisinde yok, on dördün içerisinde altı iki defa. altı kere iki on iki. Çıkardığımızda dörtten iki çıktı iki, birden bir çıktı sıfır. altıya aşağı indiğimizde yirmi altının içerisinde altı dört defa. altı kere dört yirmi dört. altıdan dört çıktı iki, ikiden iki çıktı sıfır. Şimdi dörde aşağı indiğimizde yirmi dört yaptı. yirmi dördün içerisinde altı yine dört defa. altı kere dört yirmi dört. Kalan sıfır sıfır oldu. Yani iki yüz kırk dört tane tıra ihtiyaç vardır arkadaşlar bu otomobilleri taşıyabilmemiz için. İkinci soruda da cevabımız iki yüz kırk dört tır olarak ortaya çıkmış oldu. Ve üçüncü problemimize doğru ilerliyoruz. Yine burayı temizledik. Yetiştiremeyenler durdurarak işlemlerini kontrol edebilir. Demiş ki Ergün okul kütüphanesinden ödünç aldığı iki yüz kırk sekiz sayfalık bir romanı yedi günde iade edecektir. İlk dört günün her birinde romanın otuz iki sayfasını okuyan Ergün kitabı zamanında iade edebilmek için geriye kalan günlerde eşit sayıda sayfa okumayı planladı. Geriye kalan günlerde Ergün romanının kaçar sayfasını okumalıdır diye sorulmuş bize arkadaşlar. Yapalım.
Şimdi ilk dört gün otuz iki sayfa okumuş. O zaman otuz iki ile dördü çarparak kaç sayfasını okudu bakalım. dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki. Yani yüz yirmi sekiz sayfasını okudu. Kitap kaç sayfalık bir kitap? iki yüz kırk sekiz sayfa. O zaman iki yüz kırk sekizden yüz yirmi sekizi çıkararak geriye kaç sayfası kaldığını bulabiliriz. sekizden sekiz çıktı sıfır, dörtten iki çıktı iki, ikiden bir çıktı bir. yüz yirmi sayfalık kısmı kaldı. yüz yirmi sayfa kaldı şu an geriye. Demiş ki bize bunu okuması gerekiyor kalan günlerde. Kaç gün kaldı geriye? yedi gündü. dört gün kitap okudu. yediden dördü çıkardığımızda geriye üç gün kaldı. üç günümüz var. üç gün yüz yirmi sayfayı okuması gerekiyor eşit sayfada. O zaman yüz yirmiyi üçe bölerek günlük kaç sayfa kitap okuması gerektiğini bulabiliriz. on ikinin içerisinde üç, dört kere dört kere üç on iki. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. sıfır aşağıya indim. Aynı zamanda buraya da yazılır. Yani günlük kırk sayfa okursa üç gün boyunca yüz yirmi sayfalık kısmı tamamlamış olur. Üçüncü soruda da cevabımız kırk sayfa olması gerekiyor. Kaçar sayfa okumalıdır demiş geriye kalan günlerde. Her gün kırk sayfa okuması gerekiyor üç gün boyunca dedik arkadaşlar. Buradaki işlemleri yetiştir, e, sığdıracak kısım olmadığı için defterinize güzelce bu kısımları yazabilirsiniz arkadaşlar. İşlemleri yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir. Biz dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Vilda'nın yaşı beş yıl önceki yaşı kırk beş olan babasının yaşından otuz yedi yaş eksiktir. Vilda'nın şimdiki yaşı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada şu cümleyi çok iyi analiz etmek lazım. beş yıl önceki yaşı kırk beş olan babasının yaşından otuz yedi yaş eksik. Şimdi beş yıl önceki yaşı kırk beş ise babasının, o zaman şimdiki yaşı kırk beşe beş ekleyerek beş yıl öncekini bize vermiş. kırk beşe beş eklediğimizde beş beş daha onun sıfır elde var bir. dört bir daha beş yapar. Şu an şimdiki yaşı, şimdiki babanın yaşı, babanın yaşı ellidir arkadaşlar. Önce bunu bulmam lazım. Diyor ki bu yaştan otuz yedi yaş eksik Vilda'nın yaşı. O zaman elliden otuz yediyi çıkardığımızda Vilda'nın yaşına ulaşmış oluruz. elliden otuz yediyi çıkardığımızda sıfırdan yedi çıkmaz. Yandan aldım. ondan yedi çıktı üç. Burada dört kaldı. dörtten üç çıktığında bir. on üç o zaman Vilda'nın yaşı olarak bulunmuş oldu. Vilda'nın yaşı. Evet, elli şu an babasının şimdiki yaşı. on üçte Vilda'nın yaşı. Dördüncü soruda da cevabımız on üç olması gerekiyordu dedik arkadaşlar. Ve beşinci sorudaki problemimizle devam ediyoruz. Burayı temizledik. Beşinci sorumuza doğru ilerledik.
Evet, demiş ki ailesiyle kırtasiyeye giden iki kardeşten Gamze tanesi iki T L olan kalemlerden altı tane ve fiyatı yirmi dört T L olan pastel boya aldı. Ağabeyi Hayati ise fiyatı on sekiz T L olan bir öykü kitabı aldı. İki kardeş kırtasiyeden toplam kaç Türk liralık alışveriş yaptı diye sorulmuş. Şimdi önce Gamze'yi hesap edelim. Tanesi iki T L'den altı tane kalem aldı. altı ile ikiyi çarpıyorum. altı kere iki on iki. on iki T L kalemleri ödedi Gamze. Aynı zamanda fiyatı yirmi dört T L olan bir pastel boya almış. O zaman on ikinin üstüne yirmi dördü de eklersem Gamze'nin toplam ne kadar harcama yaptığını bulabiliriz. iki dört daha altı, iki bir daha üç, otuz altı Gamze'nin harcadığı, hemen şunu düzeltelim. Gamze otuz altı T L'lik bir harcama yaptı. otuz altı T L. Şimdi diğer abisi ise Hayati ise on sekiz T L'lik bir öykü kitabı almış. Toplam alışverişi sordu. otuz altı T L Gamze, on sekiz T L abisi alışveriş yapmış. otuz altı ile on sekizi topladığımızda cevaba ulaşmış olacağız. altı sekiz daha on dört yapar. on dördün dördü elde var bir. üç bir daha dört elde ile eklediğimizde beş. O zaman toplam <clears throat> alışveriş tutarları arkadaşlar elli dört T L olması gereklidir diyoruz. beşinci sorumuzun cevabı da elli dört T L olarak bulunmuş oldu. <clears throat> Evet, sayfa altmış yediyi de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa altmış sekize doğru ilerliyoruz altıncı sorumuzla. İşlemleri yetiştiremediyseniz yine durdurarak kontrollerini sağlayabilirsiniz. altıncı sorumuzda demiş ki bir çiftlikten bir haftada elde edilen yumurtalar her biri otuz yumurta alan kolilere konulduğunda kırk sekiz koli doldu ve on dört yumurta arttı. Bu çiftlikte bir haftada kaç tane yumurta elde edilmiştir diye sorulmuş. Şimdi her biri otuz yumurta alan kırk sekiz koli dolduğuna, dolduğuna göre arkadaşlar kırk sekiz ile otuzu çarparak toplam kaç yumurtam olduğunu bulabilirim. Çünkü kırk sekiz tane kolim var. Her birisinde otuz yumurta var. kırk sekiz ile otuzu çarpacağız. sıfır çarpı sekiz sıfır, sıfır çarpı dört sıfır. üç kere sekiz yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere dört on iki, iki de elde on dört. Topladığımızda sıfır, dört, dört, bir. bin dört yüz kırk yumurta şu anda var. Diyor ki bunun haricinde on dört yumurta arttı. Yani on dört yumurta daha var. O zaman bin dört yüz kırkın üstüne bir de on dört yumurtayı eklememiz lazım. sıfır dört daha dört, dört bir daha beş, dört bir şeklinde bin dört yüz elli dört yumurta bir haftada elde edilen yumurta sayısıdır arkadaşlar. Bir bakalım, bir haftada elde edilen yumurta, evet. Bir haftada kaç tane, aynı şeyi sormuş. Tamam. Bir haftada elde edilen yumurta sayısı bin dört yüz elli dört yumurta olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Altıncı sorumuzun cevabı da bu şekilde ortaya çıkmış oldu.
Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Yine buradaki işlemleri temizliyorum. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir. Yedinci sorumuza baktığımızda demiş ki bir bahçedeki kiraz ağaçlarının iki bin iki yüz elli kilogram kiraz toplandı. Toplanan kirazlar on beşer kilogramlık kasalara konuldu. Bir kasa kiraz altmış T L'ye satıldığına göre tüm kirazların satışından kaç Türk lirası elde edilmiştir diye sorulmuş. Şimdi bu kadar kiraz, iki bin iki yüz elli kilogram kiraz on beş kilogramlık kasalara konuldu arkadaşlar. O zaman iki bin iki yüz elliyi on beşe bölerek kaç kasa ürün elde ettik? Önce bunu bulmamız lazım. ikinin içerisinde yok. yirmi ikinin içerisinde on beş bir defa. yirmi ikiden on beş çıkaracağız. ikiden beş çıkmaz. Yandan aldım. on ikiden beş çıktı yedi. Burada bir kaldı. birden bir çıktı sıfır. beşi aşağı indiğimizde yetmiş beşin içerisinde on beş beş defa. beş ile on beş çarptığımızda tam yetmiş beş. sıfır sıfır. Bu sıfırı aşağı indim. Aynı zamanda buraya yazıldı. O zaman yüz elli kasa kiraz elde ettik. Her birisi altmış T L'ye satıldı. Kaç para kazanıldı diye sorulmuş. yüz elli kasa ürün altmış T L'ye satıldı ise <clears throat> yüz elli ile altmışı çarptığımızda kaç Türk lirası kazandığımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen çarpalım. sıfır çarpı sıfır sıfır, sıfır çarpı beş sıfır, sıfır çarpı bir sıfır, altı çarpı sıfır sıfır, altı kere beş otuzun sıfırı elde var üç, altı kere bir altı, üç de elde dokuz. Topladığımızda sıfır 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 dokuz yani dokuz bin T L kazanç elde edilmiş arkadaşlar bu kirazlardan diyoruz. Önce kasa miktarını buldum. Sonrasında her bir kasa altmış T L'ye satıldığı için yüz elli ile altmışı çarparak dokuz bin T L cevabına ulaşmış olduk diyoruz. Cevabımız da bu şekilde ortaya çıkmış oldu. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledim. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir. sekizinci soruda demiş ki Özden ailesi üç bin dört yüz yirmi T L'ye fırın aldı. Peşinat olarak dokuz yüz yirmi T L ödedi. Geriye kalan borcunu her ay eşit miktarda ve beş ayda ödemek üzere satıcı ile anlaştı. Özden ailesi beş ayın her birinde kaç Türk lirası ödeyecektir diye sorulmuş. Şimdi üç bin dört yüz yirmi T L'ye fırın alacak. dokuz yüz yirmi T L peşinat verdi. Peşinat arkadaşlar hemen verilen para. O yüzden üç bin dört yüz yirmiden önce dokuz yüz yirmiyi çıkarıyoruz. Peşinat kısmını çıkaracağız. sıfır, ikiden iki çıktı sıfır, dörtten dokuz çıkmaz yandan aldı. on dörtten dokuz çıktığında beş. Burada iki kaldı. iki bin beş yüz T L'lik bir geriye kalan ödememiz mevcut. Bunu da beş ayda ödeyeceğimize göre arkadaşlar iki bin beş yüz T L'yi beş aya, yani beşe bölmemiz lazım. iki bin beş yüzü beşe böldüğümüzde yirmi beşin içerisinde beş, beş defa. beş kere beş yirmi beş. sıfır sıfır. Buradaki iki sıfır aşağıya ineriz. Aynı zamanda buraya da eklememiz gerekir. O zaman her ay beş yüz T L ödemesi gerekiyor Özden ailesinin diyoruz. Geriye kalan iki bin beş yüz T L'yi beş aya beş eşit parçaya böldüğümüzde her ay beş yüz T L'lik bir tutar ortaya çıkmış oldu. sekizinci sorumuzun cevabı da bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Ve dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. dokuzuncu sorumuz biraz zor bir soru. Can, Seda ve Emre isimli üç kardeşin birikimlerinin toplamı yüz doksan T L'dir. Seda'nın parası Can'ın parasının iki katı kadardır. Emre'nin parası ise Seda'nın parasından on T L eksiktir. Seda'nın parası kaç Türk lirasıdır diye <clears throat> sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu soruda hiçbir arkadaşın, kardeşin parası verilmemiş. Sadece toplam miktar verilmiş ve aralarındaki bağıntı verilmiş. O yüzden değer vererek denememiz lazım. Mesela Can'ın parasına kırk T L dersem arkadaşlar, kırk T L. Bunun iki katı Seda'nın parasıymış. kırkın iki katını alalım. kırk çarpı iki. iki kere sıfır sıfır, dört kere iki sekiz. seksen T L Seda'nın parası yapar. Demiş ki Emre'nin parası Seda'nın parasından on T L eksik. Seda seksen ise on T L eksik aldığımızda sıfır, sekizden bir çıktı yetmiş oldu. yetmiş de Emre'nin parası olur. Peki bu şekilde değer verdiğimde Can'a kırk, iki katı seksen Seda olduğunda on eksi yetmiş de Emre olduğunda toplam yüz doksanı sağladım. Deneyelim. seksen artı kırk artı yetmişi topluyorum. sıfır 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 sekiz dört daha on iki, on iki yedi daha on dokuz. Gördüğünüz gibi yüz doksan T L'yi sağladı arkadaşlar. O zaman bu soruda değer vererek Can'a kırk dediğinizde Seda seksen, Emre de yetmiş T L çıkmış oluyor ve toplamları da yüz doksanı sağlamış oluyor. Bize de burada Seda'yı sorduğu için Seda Can'ın iki katı olan seksen T L'ydi. Yani cevabımız seksen T L olması gerekiyor Seda'nın parasının değeri. Bu soru birazcık zor çünkü deneyerek hangi değerin sağladığını bulmanız gerekiyor. Birkaç deneme sonucunda bulabilirsiniz arkadaşlar. Cevabımızın seksen T L olması gerekiyordu dedik. Ve onuncu sorumuza doğru ilerliyoruz. Burayı temizledik. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir. onuncu soruya baktığımızda demiş ki aşağıda verilen tablodaki verilerden yararlanarak en çok üç işlem ile çözülebilecek bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi çözünüz demiş. Hemen bir problem kuralım. Diyelim ki <clears throat> Bu fabrikadaki tabloya göre yazıyorum. Bu fabrikadaki fabrikadaki toplam üretim miktarı toplam üretim miktarı satış sayısından ne kadar fazladır? Satış sayısından satış sayısından ne kadar fazladır? Bakın herkes kendisi bir problem oluşturabilir. Biz de herhangi bir örnek temsil ettik burada. Siz kendiniz de bir problem kurabilirsiniz. Problemimiz şu arkadaşlar. Bu fabrikadaki toplam üretim miktarı satış sayısından ne kadar fazladır? Toplam satış sayısından. Şuraya toplam eklersek daha iyi olur. Toplam satış sayısından ne kadar fazladır diye eklemiş olduk. Problemi bu şekilde kurabilirsiniz. Benzerlerini kurabilirsiniz. Şimdi biz bir tane örnek kurduk ve bunu çözeceğiz arkadaşlar. Toplam üretim miktarı, yani kazağın üretim miktarı, eteğin üretim miktarı, gömleğin ve pantolonun hepsini toplamam lazım. Bu dört ifadeyi toplayacağım. Peki e, satış sayısı, toplam satış sayısı nedir? Satış sayısı da on altı, yirmi dört, otuz üç ve yirmi ikidir. Bunları da toplayacağım. Ve aradaki farkını sormuş. Ne kadar fazladır diye sormuş. Arada bir de çıkarma işlemi yapacağım. üç işlemli bir işlem yapılmış olacak. Yapıyorum arkadaşlar. Önce buradaki sorumu siliyorum. Yetiştiremeyen varsa durdurarak soruyu tamamlayabilir. Sonrasında çözümünü yapmış olacağız. Şimdi çözümümüze geçtiğimizde üretim miktarını hesap ediyorum önce. kırk sekiz kazak, altmış etek, yetmiş altı gömlek ve altmış dört pantolon var. Hepsini topluyorum. sekiz, sıfır daha sekiz, altı daha on dört, dört daha on sekizin sekizi elde var bir. dört, altı daha on, yedi daha on yedi, altı daha yirmi üç, bir de elde yirmi dört. Yani iki yüz kırk sekiz tane üretim miktarı var. Şimdi satış sayısını bulalım. on altı kazak satılmış, <clears throat> yirmi dört etek, otuz üç gömlek ve yirmi iki pantolon. Bunları da topluyorum. altı, dört daha on, üç daha on üç, iki daha on beş, on beşin beşi elde var bir. bir, iki daha üç, altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz, doksan beşte satış sayısı var. Diyor ki ne kadar fazladır? Yani aradaki fark nedir? Şimdi iki yüz kırk sekizden de çıkaracağız doksan beşi. Üretimden satış sayısını çıkarıyorum. sekizden beş çıktı üç. dörtten dokuz çıkmaz. on dörtten dokuz çıktığında beş. Burada bir kaldı. Onu da aşağı indiğimizde yüz elli üç olarak farklarına ulaşmış olduk arkadaşlar. yüz elli üç fark vardır diyoruz. Burada biz onun soruda örnek bir soru oluşturup çözümünü de yapmış olduk arkadaşlar. Sizler de kendinizce bir problem kurup onu çözebilirsiniz diyoruz. Sayfa altmış yedi ve altmış sekizdeki problemlerle alakalı kısmı tamamlamış olduk. Bir sonraki ünite değerlendirme sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.